Merhaba arkadaşlar, uzun süre bir aradan sonra yine ben Brawl Stars'la yine ben tabii kanala video atamadım yine. Yine geç kaldık ama bugün video geliyor. Ne videosu dersiniz? Brawl bir açılabilirse göstereceğim ne videosu olduğunu. Açılıyor. Açılsın. Arkadaşlar bugün benim küçük hesabımı açılsana be. Heh. Küçük hesabımı 1000 kupa yapacağız. Son 8 kupası kaldı. Ben dedim bari videoda kasayım. Bir tane savaş topu kazanırsak oluyor zaten. Son 1000 kupa olacak. Bu hesabı 2'de bir böyle kasacağım. Şu anlık ne yapacağım bilmiyorum. Eğer böyle yani hesabım falan kaybolursa yani arkamda hesaplarım olsun diye kasıyorum arkadaşlar. O yüzden bunları kasıyorum. Son 8 kupa. Başlayalım. Bir tane win bize yetecek. 1000 kupa olmamız için. Bu arada kapak fotoğrafına bro koyarım. Kapak fotoğrafı koymayı öğrendim artık. Şöyle sizi bir keselim. Zaten bu kupalar çok kolay, biliyorsunuz beni. Benim 14.000 kupalık bir hesabım var. Ay 15.000 ne 14.000'i kafam gidiyor. 15.400 kupalı bir hesabım var zaten. Yani oynamayı biliyorum. Sadece bu yan hesabım diye. Arkadaşlar çok konuştum biliyorum da sesini biraz kısalım. Oh çok kıstık. Çok konuştum biliyorum da ya. 15.400'lük bir hesabım var. Bu hesap benim yan hesabım değil de diyorum ya size. Hesabım falan kaybolursa köşede dursun yani. Bugünün yarını da var anlamında. Saklayalım yani. Kalsın, zararı yok. Bir saattir uğraşıyorum 200 kupa kasmak için. Kolay kasılıyor. Şöyle atalım ve 1000 kupa olduk arkadaşlar. Bir hayırlı olsunuzu alırım. Orada kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ve basıyorum düğme çıkış. Ve 1000 kupanın fotosunu aldım. Ya da şöyle mi bir foto alsak? Anam böyle alak. Çektim. Foto ve Brock. Brock geliyor arkadaşlar. Brock zaten biliyoruz. Bro biliyoruz. Dükkan yenilendi. Ne oluyor?
Ha, böyle ıvır zıvır bir şeyler gelmiş. Burada ne veriyor? Puan. 1000 kupa olduk. Şimdi maç atak yine biz. Penny ile oynayacağım. O Penny yükseltilebiliyormuş. 5 level Penny. Birkaç maç daha atacağım arkadaşlar. Tabi bu kadar kısa video olmaz. Bu arada iyi bir haberim var. Yeni telefonum sonunda geliyor. Temmuz'un 1'inde telefonum gelecek. Bugün ayın 16'sı. Ben buraya girebileceğim mi? Girdim. Klan Fengabe ismi neden böyle? Bizim Toki'de, ben Edirne'de yaşıyorum. Eski Toki'de. Bir tane kulübümüz var. Futbol kulübü. Adı da Fengabe. O yüzden Klan Fengabe dedim. İsmi öyle. Ama şu ismi değiştirmek çok saçma ya. Çok saçma. Ne? Değiştiremiyoruz mu? Ana yandık. Vallahi yandık. Klan Fengabe diye isim kalacak. Ama ben Royal Pass'ten falan 60 taş biriktireceğim. Değiştireceğim o ismi. Böyle kalmasın ya. Bu ne böyle? Atakan yaparım ismini ben bunu. Bu arada kanalımız 31 abone oldu. Görüntülenme sayısı şu anlık bir dakika kaçtı ya? 320 344 olmuş. Ta 300'lerdeydi, 44 görüntüleme daha gelmiş. Videolarım izleniyor bayağı bir. Hayır. Bende mi suç vardı acaba, yoksa atamadım mı? Video gelmedi ama kusura bakmayın, artık düzenli video atıyorum. Atacağım inşallah. Hayır, Dynamike yiyecek o golü, değil mi? Ben orada atabilseydim keşke. Şöyle. Hayır hayır hayır, hayır. Vurma işte be. Vurma be Rosa. Hep bana oynuyor şu adam da. Vallahi bu adamdan nefret ediyorum. Gel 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 gel. Hop böyle gidersin. Ya Jackie şimdi de al işte, belliydi. İkisi de aynı anda gelip gidiyor.
GG'yiz ya. 1006 kupa. Yeniden girelim. Kanalım inşallah yakın zamanda 100 abone olur. Yani tabii YouTube kolay bir şey değil. Direkt 100 abone olacak halimiz yok. Düzenli video atman lazım. Pes etmemen lazım. Videonun kaliteli olması lazım. Oho. Çok şey var. Çok. İlk golümüzü şöyle bir atalım. Bakalım. Sektirmeye çalışıyorum mermileri. Öyle daha iyi gidiyor. Yani mesela arkadaşlar El Primo'ya vurdun, arkasında Rosa var. Rosa'ya daha çok hasar gidiyor. Penny'yi bilenler bilir. Arkasındaki adam daha çok hasar yiyor. Aynı şey kutularda da geçerli. Hesaplaşmanın kutularında da. Mesela öndeki kutu var, arkadaki kutu var. Arkadaki kutu daha hızlı kırılıyor. Çünkü işte dediğim gibi Penny'nin öyle bir özelliği var. Hemencik girelim. Arkadaşlar bu hesabı yarın 2000 kupayı yapmamı istiyorsanız bu videoya çok güzel bir ilgi gelmesi lazım. Arkadaşlar ben yarın 2000 kupa yapmaya çalışacağım. Söz veremem ama deneyeceğim. Zorlayacağım. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Arkadaşlar yine ben geldim. Birileri aradı. Emir aradı az önce. Ben onu aramadan sonra yine arayacağım. Arkadaşlar bu kadar olsun. Bu kadar çekebildim. Videomu beğendiyseniz ya Emir bir dakika ya. Bir dakika. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.